Herkese selamlar, saygılar arkadaşlar. Bu videomuzda iki bin yirmi yılının son yarısında Amazon'un film ve dizi platformu olan Prime Video'da gösterime giren efsane yönetmen Christopher Nolan'ın Tenet filmi hakkında konuşacağız. Başlamadan önce videolarımızı beğeniyorsanız kanalımıza abone olabilir, yorumlarınızla bizlere değerli fikirlerinizi ulaştırabilir ve size daha çok video yapabilmemiz açısından bizi güçlendirebilirsiniz. Teşekkür ederiz. Filmi henüz izlemediyseniz ya da izleyip ya arkadaş bu filmde ne oluyor ben anlamadım, evirmeli çevirmeli bir şeyler diyorlar dediyseniz hiç panik yok. Önce entropi nedir? Çok kısa onu bir anlatalım. Entropi çok derin anlatımları olan, kafa karıştırmaya da çok müsait fakat bir hayli önemli bir fizik yasası. Entropi en basit anlatımla şunu der. Canlılar doğar, büyür, yaşlanır ve ölür. Hadi canım yapma ya dediğinizi duyar gibiyim ama bu kadar sınırlı değil. Maddeler de zamanla eskir, şekil değiştirir, metaller paslanır, arabalar bozulur. Her şey değişmeye uğrar. Kısaca kaos, yıpranma ve düzensizlik evrenimizde sürekli olarak artar. Bunu tanımlamak için de fizikçiler entropi yasasını kullanır. Ya arkadaşım iyi de bu bilgiyi ne yapalım şimdi demeyelim. Filmimiz olduğu gibi bu kavramın hem düz hem de ters yönlü işlemesini konu alıyor ve temelde bilimsel kuramlar üzerine oturtulmuş acayip bir film. Christopher Nolan film için yaklaşık altı yıl öncesinden çalışmaya başlamış olsa da Tenet filminin özündeki fikirler yönetmenimizin zihninde yirmi yılı aşkın süredir mevcutmuş. Aynı Interstellar yani Yıldızlar Arası filminde olduğu gibi bu filminde de Nolan kuramsal fizikçi Kip Thorne'a filmin senaryosunu okutmuş ve fizik kavramlarıyla ilgili yardım almış. Kendisi de bu konuyla alakalı teori şöyle. Bir nesne için entropi akışını evirtebilirsiniz, zaman akışını da tersine çevirebilirsiniz. Yani hikayemiz güvenilir fiziğe dayalı. Ancak hikayemizin bilimsel açıdan doğru olduğu konusunda bir iddiada bulunmayacağız. Ama kabaca gerçek bilime dayanıyor demiştir. Entropi ve zaman akışını çevirme, nesneleri evirtme konusunu çözdüğümüze göre filmimize geçebiliriz. Oyuncu kastına gelecek olursak kadro oldukça seçkin isimlerle dolu. Başrollerde Denzel Washington'ın oğlu John David Washington, Alacakaranlık serisinden tanıdığımız Robert Pattinson, Avustralyalı oyuncu Elizabeth Debicki ve Kuzey İrlandalı oyuncu Kenneth Branagh dikkat çekiyor. Yardımcı oyunculardaysa en dikkat çeken isim filmde çok kısa süreliğine bulunmuş olmasına rağmen Oscar'lı oyuncu Michael Caine. Film hemen aksiyona dalıyor. Yav dur ne oluyor, bir dakika çekirdek düştü hanım çayı doldur derken hemen Rus opera binası, teröristler, özel harekatçılar, böyle palas pandıras hikayeye dalıyoruz. Çok da spoiler vermemek adına şöyle oluyor, böyle oluyor, aman şu sahnesinde böyle olduydu, şurada off dedik, burada vay dedik diye izlemeyenleri kanser etmeyeceğiz, merak etmeyin. Zaten Christopher Nolan filmlerinin takipçisiyseniz kötü bir film çıkmayacağını az çok tahmin edersiniz.
Filmin neyini sevmedik? Tamam, film güzel, aksiyon güzel ama ana konuyu, yani neye karşı savaşıldığını anlatma işi çok fazla seyirciye kalmış. Hepimiz fizik kurallarını az buçuk ucundan kıyından biliyoruz. Ama derin detaylı hakim olamayabiliriz. Herkesi kazanıp konuya sürükleme konusunda bir tık sıkıntılı denebilir. Ha yine bile bu çok da bir dert değil. Film alıp götürüyor abi, sıkıntı yok. Filmin neyini sevdik dersek, arkadaş Christopher Nolan yapmış yine yapacağını. Bilimsel dayanakları olan uçuk ama başarılı senaryolar ve filmleri zaten bu adamın ne kadar zeki ve sağlam iş yaptığının göstergesi. Sadece bilim kurgu aksiyonu izlemekle kalmıyorsunuz, içten içe de yaşananların bir gün gerçek hayatta olabileceği ihtimali sizin hayal dünyanızı bayağı bir genişletiyor. Umarız seversiniz. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Yeni inceleme ve öneri videolarının dışında başka konular için hazırlayacağımız videolarda da görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, daha da önemlisi sağlıkla kalın.